Yaklaşık otuz otuz beş yıl sonra tam zamanlı Düzce'deyim.
Evet.
Belediye başkanlığı yapıyorum ve gerçekten Düzce çok güzel bir yer. Butik bir şehir. Akçakoca bizim denize açılan kapımız, denize sıfır. Akçakoca'dan elli kilometre gidiyorsunuz, Topuk Yaylası bin üç yüz metre. Sporcuların antrenman yapması için ideal yükseklik. Çok güzel butik bir şehirmiş. Ben de son beş yılda bu şehrin ne kadar güzel bir kent olduğunu yaşayarak, e, fark ettim. Belediyecilik farklı bir kamu hizmeti. İnsan hayatının her noktasına dokunan bir görev. Aslında ulvi bir görev. E, ben yerel yönetimlerin ne kadar önemli olduğunu bu görevim sırasında fark ettim. Türkiye'deki en iyilerin yerel yönetimlerde görev alması gerektiğine inanıyorum.
Sayın Başkanımızla, Bakanımızla bizim hukukumuz eski savunma sanayinde müsteşar yardımcısıydı o zaman.
Sağ olun. Evet efendim, sağ olun. Sağ olun efendim.
Siyasete e, girdikten sonra da e, dostluğumuz, kardeşliğimiz, hukukumuz devam etti. Sayın Bakanımızın, Başkanımızın e, Düzce'ye çok büyük katkıları olduğunu görüyorum, duyuyorum, takip ediyorum.
Sağ olun efendim.
Burayı e, önemli bir merkez haline Düzce'yi e, getirdi. Bir de tabii en önemli şeyden birisi kendi şehrine hizmet etmenin ayrı bir zevki, bir tadı e, var.
Sağ olun efendim.
Ben başarıların devamını diliyorum Sayın Başkanımıza.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Düzce önümüzdeki elli yıl tarımda, turizmde, ticarette ve sanayide nereye gitmeli? Bunu da efendim kitap haline getirdik. Bunu da size arz edeyim. Belediyeciliğin biraz iddialı bir isim oldu ama on temel esas üzerine tekrar doktora yapmak istesem hani bunu doktora yapardım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Elinize sağlık.
Efendim bu da hanımefendi için Düzce lezzetleri.
Teşekkür ederim.
Evet efendim.